gittiğinde çocuğunun yüzüne bakamıyor, kızının oğlunun yüzüne bakamıyor. Bu bakımdan çok önemli hususları anlatıyorum. Bunları can kulağıyla dinleyiniz lütfen. Dinliyoruz. Dinliyorsunuz. Dinliyoruz. Dinliyoruz. Sayın, Sayın değil, sayın, sayın, sayın. Ben, ben size bakarak bunu niye bana cevap veriyorsunuz? Sağ olun. ben, ben. ben. ben, ben bakarak <Sessizlik> akim, bir saniye. saniye. Dur. Okay. Ama, okay. O, bir saniye. Size yasak yani, mı Sayın Akim Bey? yasak saniye. devam edebilirsiniz. Hayır hayır. yasak mı soruyorum. Devam ediyorsunuz de şey, cevap veririm Sayın Akim Bak bak yasak mı Saadet Bey? devam edebilirsiniz. Yardımlarım yargılanmadı. Sayın, me, yardımlar sayın bak bak Erdi seyircilerle tekrar da böyle bir e, tepki gelirse seni muşaklayacağım. <laughs> Ekrem Bey yanlarınıza cevap ediyorum. Sayın hakim. Ben sadece tek bir cevap istiram ediyorum. Sayın hakim. Savcı beye bakma yasaksa ben gerçekten bakmayacağım sadece size bakacağım. Ekrem Bey yanlıydı mı yanlarınıza? Peki, peki. Cevabı aldım. Cevabı aldım. Bakmaya meraklı değil. Şimdi